Oh ne güzel ya. Ben koşacağım, sen izinlisin değil mi? Omletler falan.
Sanki izinliyim diye ortamlar akacaktım. Zaten virüs almış başını yürümüş, her taraf kapalı. Mecburen evde oturacağım bütün gün.
Aferin, otur oturduğun yerde. Ortama ortama gerek yok.
Aslında sen de mi izin alsan? Beraber takılırız bütün gün.
Nasıl izin alayım Cemal, mesaim var.
Uydur bir şey. Nezle oldum de. Hatta korona oldum de.
Ha.
Kafadan on gün baş başa kalırız. Nasıl fikir?
Şahaneymiş sahiden. Efendim Bahar. Hadi ya. Tamam, geliyorum hemen.
Hayırdır?
Ya bir tecavüz vakası varmış. Seni eve bırakıp olay yerine geçeceğim. Sen de bütün gün yatma. Hazır vaktin varken evi temizle biraz. Akşam temiz göreyim.
Ee, temizlik yaparım bekle.